Kamera ve video.
Kamera ve video çekiyor, evet.
Hı hı.
Nasıl tasarımı?
Ben buna ilk görür görmez aşık oldum. <laughs>
Neden?
Hem ufak hem kullanışlı. Yani istediğim her an bununla fotoğraf ve video çekebilirim. Telefonla bazen zor oluyor. Yani ne bileyim. Çok farklı bir tasarım. Çok çok başka yani. İlk defa <laughs> görüyorum ben böyle bir şey.
Herhangi bir yerde falan biri böyle elinde bununla çekim yaptığını görsen garipser misin ya da buna bakar mısın?
Garipserdim evet. Ama şu an garipsemem artık.
Yani bildiğin için artık hani bende de olsa kullanırım diyorsun.
<laughs> Bende de olsun.
<laughs>
Kullanmak istiyorum ve demin e, biraz bak baktıktan sonra anladım ki bir şey diyecektim. <laughs>
Ben seni unutturdum. Bunun farklı renkleri de var biliyor musun? Mesela çok güzel bir kırmızısı, yeşili, mavisi ve siyahı var.
Aa, siyahı da güzel olabilir.
Siyah, kırmızısı ve şeyi de çok güzel bence.
Aa, peki bunun e, herhangi bir yerine uzatabiliyor muyuz?
Yeşili de şey ma- mavisi de çok güzel. Uzatmaktan kastımız ne?
<laughs> O kovalıyorsun büyüyor büyüyor diyorsun ya.
Yani
<laughs> Benim hayvan.
selfie çubukları gibi o şekilde yani bağlantıları var mı?
Altında bir tripod yuvası var, vidası var.
Heh,
Eğer bir tripodun varsa ya da selfie çubuğunda onun için özel bir aparat varsa oraya
evet, evet.
Şey yapabiliyorsun, onu Wi-Fi üzerinden akıllı telefonuna bağ
takabiliyorsun tabii ki.
Şimdi onu soracaktım ben.
eşleştirirsen anlık.
Ee, burada çektiğimiz videoları direkt e, her her marka telefona aktarabiliyor muyuz?
Evet. Evet ve şey mesela bununla çekim yaparken anlık olarak ne çektiğini de akıllı telefonunda görebiliyorsun.
Aa, çok güzel.
Hani onu bir ekran gibi kullanabiliyorsun yani.
Peki, hmm, Bluetooth üzerinden mi?
Wi-Fi üzerinden. Hem Bluetooth hem Wi-Fi üzerinden yapabiliyorsun bunu.
Anladım.
Sence bunun fiyatı kaç liradır?
Ee,
Ya da mesela şöyle soralım. Biri sana bunu satacak.
evet.
Kaç para verirsin bu ürünün hakkıyla hani?
Şimdi ben bu ürünü almak isterim öncelikle. Kaç para veririm? Bu da bir iki milyar, üç milyar vardır.
Hemen hemen satalım abi. <laughs> Hemen.
Çok mu söyledim?
iki, iki milyara bir kamyon dolusu dökelim şuraya sana.
Ama şimdi şu an
<laughs>
<laughs>
piyasada böyle bir ürün yok. O yüzden e, çok fazla tahmin edemiyorum.
Yeni yeni çıktı evet.
Yani ben bu ürünü almak için iki milyar verebilirim. <laughs>
Bence söylemeyelim satalım abi. <laughs> altı yüz doksan dokuz lira onun satış fiyatı.
Aa, o zaman bir tane istiyorum.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çok uygunmuş. Şu an çok şaşırdım.
Böyle bir şeyi bir kadın olarak yanında taşımak, yani taşır mısın mesela? Hani üşenirim diyenler oluyor. Sen üşenir misin?
Yok hayır. Çok güzel duruyor.
Öyle mi?
<laughs> Ben bunu sürekli yanımda taşıyabilirim yani. Çok tatlı, çok hoşuma gitti.